Israrla evet, bu bir son fırsat ve piyasadan çıkmak için son fırsat. Evet, iki bin yirmi üçte dahil olmak üzere ya hocam e, enflasyon zaten var. Enflasyon varken borsa yukarı gitmez mi? Ya tabii ki uzun vadede gider de o kadar çok salınım yapar ki. Yani şimdi burası altı bin, altı bin beş yüze gidip sonra dört binin altına düşse, yani bu dramatik bir e, düşüş olur ve portföyler erir. Ya şu portföy sadece beş bin yedi yüzden dört bin beş yüzlere düştüğümüzde bile bayağı ciddi portföylerde hasarlar oldu küçük yatırımcıda. Ki benim söylediğim şu anda çok daha sert bir düşüş. Yani şu andan buradan ben altı bin, altı bin beş yüz bölgesine doğru bir yükseliş bekliyorum. E, bu yükselişin de çok yavaş olmayacağını ve o yükseliş tamamlandıktan sonra büyük ihtimalle orada beşinci dalganın tamamlanmasını bekliyorum ve daha sonra bu dipten gelen beş dalgalık hareket bittiği için majör bir düzeltmenin içerisine gireceğiz. Ve maalesef bu düzeltmeler de öyle düzeltme gibi olmuyor. Çok büyük bir hareketin, yani bütün hareketin düzeltmesi olacağı için düşüş de oldukça sert gelişebilir. Yani e, dört binli rakamlara e, doğru böyle iki bin puan üzerinde bir düşüş e, senaryon var. E, bu tabii e, ya olur olmaz. Önce adım adım ilerleyelim. Evet, önce kısa vadede iyimserim ve bu hareketi de mümkün mertebe ben de kazanmaya çalışacağım. Çünkü gerçekten iki bin yirmi üç e, iki bin yirmi ikiden çok daha zor olacak. Mu-, muhtemelen yılın sonunda belki borsa yine belki artı kapatabilir yılın sonunda. Çok önemli değil. Çünkü enflasyon o kadar yükselecek ki borsanın artı kapatması yeterli olmayacak. Yani bu yıl enflasyon iki bin yirmi üçün sonunda yüzde yüzleri vurduysa sonunda, resmi için söylüyorum yani zaten hayatımızdaki enflasyon herkes yüzde yüzün üstünde olduğunu kabul ediyor. Ama hani resmi TÜİK enflasyonunun bile ben iki bin yirmi üç sonu itibariyle, yani iki bin yirmi dört ocağında gelecek enflasyon yüzde yüzün çok üzerinde olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla borsanın da yüzde yüzün üzerinde getiri get- sağlaması lazım. O açıdan biz bu borsayı bu yıl çok iyi trade etmeliyiz. Yani hareketlerden çok iyi kaçmalıyız. Olabildiğince şöyle bin puanlık bir hareket geliyorsa onu almalıyız. Bunları kaçırırsak bu yıl çok zor bir yıl. O açıdan bu yıl tam trader yılı. Bu altı bine doğru hareket sırasında doğru kağıtlarla, özellikle yanlış kağıda yakalanıp hani küçük manipülatör kağıdı değil de ciddi ciddi borsada temel verileri iyi şirketler. Çünkü bu söylediğim senaryo bir yerde erken bitip bir anda sorun çıkarsa bu sefer elinizde kalan hisseler gerçekten temel verisi, e, finansal rasyoları çok iyi hisseler olsun ki ne olursa olsun e, belli bir vadede Türkiye kendi ayaklarında üzerinde her zaman şartlar ne olursa olsun durmayı başarmıştır. Ve elinizdeki iyi hisselerde kredili olmadığınız sürece, kimseye borcunuz olmadığı sürece size uzun vadede kazandırmıştır. Yine kazandıracaktır. O açıdan bu döngüyü olabildiğince e, iyi e, run etmemiz, yani e, bu pozisyonda kalmamız.
Kullanmamız gerekiyor.
Daha sonra da belki de tamamen uzun vadeli pozisyonlarımızı bile çıkmamız gereken e, bir e, döngünün içerisindeyiz kısa vadeli.
Peki.